İnekle T V YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes. İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda endüstri mühendisliği çift anadal yapmaktayım. Bugün sizlere üniversite hayatında kulüp kurmak isterseniz ya da kulüplerde yer almak isterseniz ne gibi şeyler yaşarsınız, hangi aşamalardan geçersiniz biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle üniversite hayatında kulüplerin önemi nedir? Hangi amaçlara hizmet eder? Biraz bundan bahsedeyim. Üniversite hayatında derslerden sıkıldığınız zaman kendinize bir boşluk arıyorsunuz ve bu boşluğu kulüpler aracılığıyla daha iyi değerlendirebilirsiniz. Kendi okulum için, İTÜ için konuşacak olursam kulüpler üç farklı şey ayrılıyor diyebilirim. Bunlardan bir tanesi biraz daha akademik kulüpler, daha iş hayatına yönelik kulüpler. Bir de spor kulüplerimiz var. En sonuncusu da hobilerimiz için kurduğumuz sosyal kulüpler aslında. Bu sosyal kulüpler biraz hani alan, hangi alana ilgi duyuyorsanız, örneğin caz kulübü var, hip hop kulübü var ya da oyun kulübü var, komedi kulübü var. Kulüp, komedi kulübü benim kulübüm. Bu tarz kulüplere katılabilirsiniz. Spor kulüpleri içinde yani okulda çok fazla spor alanı var ve neredeyse hemen hemen her spor dalı bu kul-, spor dalı okulda yapılıyor. Ya benim bilmediğim çok fazla spor dalı vardı ve bizim okulda bunların takımları var, kulüpleri var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız o spor dalını öğrenebilirsiniz kulüpler aracılığıyla ve sosyalleşebilirsiniz yine. Akademik kulüplerde daha çok hani şirketlere getiriyorlar. Şirketlere elden C V verme, hangi pozisyonlarda çalışıyorlar, nasıl iş imkanı bulabilirim, işte kendinize uygun tarafı seçmek için birazcık hani o meslekten insanlar geliyor ve siz de onların deneyimlerini dinlemiş oluyorsunuz aslında. Bu biraz daha sizin üniversite hayatınızdan sonraki adım için işe yarıyor ama tabii orada da yine kendi bölümünüzden insanları bulabilirsiniz. Çünkü çoğu bunların bölüm kulüpleri zaten. Kendi bölümünüzden insanlarla tanışabilirsiniz ya da başka alanlara girip bütün bölümlerden insanlarla sosyalleşebilirsiniz kulüpler aracılığıyla. Ben kendi kulübümü kurmaya nasıl karar verdim? İlk başta birkaç kulübe girmiştim hazırlıktayken. Zaten o heyecanla, üniversite heyecanıyla birçok kulübe gireceksiniz. Ama bunların çoğunda kalıcı kalmayacaksınız, eminim buna. Çoğunun WhatsApp grubuna gireceksiniz ve o şekilde kalacak. En sonunda da çıkış yapacaksınız. Bunda kendinize uygun bir kulübü seçmek biraz zor olabiliyor. Hani kafanıza uygun. Ben bulamadım. İki sene boyunca da hiçbir kulübe girmedim neredeyse. Aktif olarak rol almadım en azından. Bölüm kulübüm bile, bölüm kulübümde bile aktif olarak rol, rol almadım. Sonra arkadaşımla beraber, birkaç yakın arkadaşımla beraber bir kulüp kuralım. Hani bizim kulübümüz olsun. Hani biz ne dersek o olsun tarzında biraz takılmak istedik. Çünkü ben hani bu özellikle bahsettiğim bu kurumsal akademik kulüplerde hani sen bu işi yap, sen bu işi yap. Ee, benle aynı yaştaki insanların bana emir vermesini pek sevmiyorum. Bu yüzden aslında kendi kulübümü kurmaya biraz da bu itti. Hem de eğlenmek istedik.
Kulüp kurarken de ilk başta hani ne kuralım, hangi kulübü kuralım? Benim bir podcast'im vardı. Bu yüzden arkadaşımdan dedik ki bu podcast kulübünü biz kuralım bari okulda. Hani hem de bizim var, okul içinde çekeriz. Sonra düşünürken neden bunu genişletmiyoruz dedik ve en son olarak komedi kulübüne döndük. Araştırırken bunun ODTÜ'de olduğunu gördüm ve Boğaziçi'nde olduğunu gördüm. İTÜ'de yoktu. Aslında komedi kulübü bir kültür bir üniversite için. Hani İTÜ gibi köklü bir okulda da ben bu kültür devam etsin istedim ve komedi kulübünü biraz da bu yüzden açmış olduk. Yaklaşık beş tane yakın arkadaşımla beraber aşamaları biraz biraz inceledik ve daha sonrasında bir ekip oluşturma kararı aldık. Komedi kulübünün açılışı, İTÜ Komedi Kulübü'nün açılışı bu şekilde oldu. Peki komedi kulübü olarak biz neler yapıyoruz? Ben aslında podcast dinlemeyi ve stand-up izlemeyi çok severim. Biraz da bunu aslında hani yüz yüze izlemek, çoğu artık şu an dijitale çıkıyor. YouTube'da çok fazla stand-up var ama bunu yüz yüze izlemek daha keyifli oluyor bence. Hem interaktif bir şekilde izleyince katılma olasılığınız da artıyor. Ben çok keyif alıyorum. Katıldığım stand-up'larda vardı hani söz almaya çalıştığım, söz aldıklarım. Bu farklı bir şey. O yüzden hani şu an fiyatlar pahalı. Bunun, bu insanları, insanların izlemek istediği stand-up'ları, gösterileri okulumuza getirirsek bedavadan ya da çok ucuz bir fiyata öğrencilerin izlemesine olanak sağlarız diye düşündük. Hem de bunları yaparken aslında biz de eğlenecektik. Yani baktığımızda kendimiz için de biraz çalışmış olduk. Ee, yakın arkadaşlarımla kurduğum için zaten her aşamasından keyif alıyorum. O yüzden e, hani her çektiğimiz içerik, her yaptığımız e, etkinlikte aslında çokça keyif alıyoruz. Ve şu anda hani yapacağımız etkinliklerin içinde hani kendi açık mikrofonumuz da var. Çünkü artık açık mikrofon etkinlikleri de çok fazla arttı. Belli başlı e, kafeler, barlar bunu yapmaya başladı. YouTube'da da bununla ilgili çok fazla içerik var. O yüzden belki biz de hani yaparız, kendimiz de yer göstermiş oluruz. Belki buna istekli arkadaşlar varsa onlar kendilerini gösterir diye aslında yine kulübü açma sebeplerimizden birisi de bu. Peki kulüp kurarken herhangi bir hoca desteği gerekiyor mu? Burada bizim kulübümüz için gerekmiyordu. Çünkü zaten hani her şey aşamasını biz biliyorduk ama kurumsal bir kulüp kuracak olursanız hani bu akademik olarak şirketlerle anlaşmalı. Burada bazı hocaların desteği gerekebilir hani o şirketlere ulaşmak için. Çoğu hoca yardımcı olabilir ama bizim kulübümüz için böyle bir şeye gerek yoktu. Sadece bir tane danışman hocaya ihtiyacımız vardı. Danışman hocayı da ben kendi bölümümden sevdiğim bir hocaya dedim hocam böyle böyle bir kulüp isteğimiz var. Kuracağız galiba. Hani danışman hocaya ihtiyacımız var. Sizi yormayacağız, sizi zorlamayacağız. Sadece hani etkinliklerimiz için sizin bir imzanız gerekiyor diye onunla konuştuk. Bu şekilde kurma kararı aldık. Hocamız da kabul etti seve seve. Bizim danışman hocamız o oldu. Yani ekstra bir hoca desteğine ihtiyaç duymadık. Peki kulübün kurulmasında kaç öğrenciye ihtiyaç var? Burada tabii üniversitenin üniversiteye değişiklik gösterebilir. Bizde on beş öğrenciye ihtiyaç vardı. E, imzasına ihtiyaç vardı daha doğrusu. E, zaten yakın çevremden insanlar hani böyle bir kulüp kurmak istiyorum deyince çoğu zaten yönetim kurulunda da yer almak istedi. Denetim kurulunda da yer almak istedi. İmza toplama işi o yüzden artık prosedüre kalıyor biraz çevreniz genişse. Rahat şekilde hemen insanlara ben böyle bir kulüp kuruyorum imza atar mısın derseniz zaten rahatlıkla imza atıyorlar. Onun dışında hani öğrenci kulüp kurulduğu zaman iki tanıtımla beraber gelmeye başlıyor. Yani sosyalleşmeye meraklı insanlar ve özellikle hazırlık öğrencileri okula yeni geldiyse hemen kulüp açıldığını duyunca geliyorlar. O yüzden öğrenci toplama işi biraz e, kolay gibi kalıyor. Kulübe öğrenci çekmek için, ilgi çekmek için neler yapılabilir? Burada sosyal medyayı çok iyi kullanmak gerekiyor. Bizim kulübümüz şu an biraz bu konuda geri kalmış durumda. Zaten yeni açılan bir kulüp olduğumuz için bir de dönem ortasında açıldık biz. O yüzden hani bir takım sıkıntılar yaşadık kendimizi tanıtma aşamasında. Bir de online döneme denk geldi. Böyle sıkıntılar olmadığını varsayarsak kulübünüzü tanıtmanız gerçekten oldukça basit. Ee, sosyal medyayı kullanırsanız ve birkaç afiş bastırıp okulda hemen öğrencilerin çok sık uğradığı yerlere asarsanız e, rahatlıkla gelecektir öğrenciler. Hani ilgi çekmek o açıdan artık çok zor değil günümüz dünyasında. Rahatlıkla insanların ilgisini çekebiliyorsunuz afişlerle ya da sosyal medyayla. Son olarak kulüp etkinlikleri için okul bir ödenek veriyor mu? Burada yine e, akademik kulüpleri tercih edersiniz. Onlar genelde bir ödenek alıyorlar etkinliklerini gerçekleştirmek için ama sosyal kulüpler biraz daha hani tamamen hobiye döndüğü için bu ödenek sayısı ve aldığı sponsorluk sayısına bağlı tabii bunlar. Hani sponsorlardan gelen paraları kullanıyorlar. Direkt okul bir ödenek vermiyor diye biliyorum. Eğer bol bol sponsor bulursanız etkinlikleriniz için bol bol ödenek de bulursunuz. Sosyal kulüpler bu açıdan biraz e, sıkıntılı. Akademik kulüpler biraz şirketler kendilerini öğrenci çekmek istediği için, işçi çekmek istediği için rahatlıkla sponsor olabiliyor ama sosyal kulüplerde öyle bir durum maalesef söz konusu değil. O yüzden ödenek bulma konusu biraz benim cüzdanıma bakıyor şu anda. Benim kulüplerle ilgili, kulüp kurma maceramla ilgili anlatacaklarım bunlardı. Eğer sizin merak ettiğiniz daha çok soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine tek tek dönmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın.